Dünyanın en iyi taktiği arkadaşlar. Dünyanın en iyisi bu değil diyorsanız o zaman arkadaşlar Mars'ın en iyisidir diye düşünüyorum ve ben size bir tane köy binası 12 savaşıyla karşınıza gelmek istedim. İlk olarak makineyi bıraktım buraya. Burada kraliçeyi yürütmeye başladım. Bu köy binası arkadaşlar 12 olan full bir köy rakibimiz. Attım buraya duvar kırıcımı. Duvarı kırdım. Kraliçe içi doğru yolladım mı? Yollayabildik mi? Kraliçe içeri gider misin? Gitmek istemiyor. Öfke atalım, daha da hızlı yapsın işini. Bir tane daha duvar kırıcı, bir tane daha duvar kırıcı. Buradan makine temizliyor. Buradan kraliçe temizliyor. Ben de orta doğru neden gitmiyorum diye düşünürken buraya barbar kığımı, büyük kovucumu atıp her şeyimi içe doğru yolluyorum şu anda. Buradan madencinin peşinde biniciye taktım. Bunlar da boş durmasınlar, gitsinler, çalışsınlar istiyorum. Ondan sonra geldim bir tane de sarı iksirden yollayalım ya. Rengini beğendim. Bıraktım bir tane ortaya. Güzel. Bunlar da sararmış oldu. Şu yeşil şeyler de yükselmeye devam ediyor. Güzel. Kraliçemiz yok oluyor bu arada. Kraliçe ölmesinde bir tane öfke attım. Bu öfke kraliçe arkadaşlar öldürmüyormuş. Onun sayesinde kraliçemiz ölmüyor arkadaşlar. Burada bir tane binamız var. Büyük korucu basarsak da binadaki hani... Aa, nasıldı ya? Bina hadi. Heh, tamam. Güzel. O da güzel. Bu da işimize yaradı. Burada kraliçemiz kasırgayı aktif etmiş ama kasırgaya girmemiş bu arada. Bu da güzel bir taktik. Burada büyücümüz ölmüş. Madencimiz çalışıyor. Barbarkamız da koşuyor arkadaşlar. Bildiğiniz koşu yoluna çıktı. Burası da böyle. Bu kadar. Yani bu taktik köy binası 12 kere affetmiyor. Dünyanın en iyi taktiği. Dünyanın en iyisi bu değil diyenler varsa arkadaşlar yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Dünyanın en iyisi bu değilse o zaman Mars'ın en iyisi demiştik. Mars'ın da değilse artık gerisi hani benim işim değil arkadaşlar. Gerisi Neptün'dekiler düşünsün. Burası bu şekilde. Bu video niye var bilmiyorum arkadaşlar. Kendinize güzel bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Kolay bir köymüş.